Kalama yandı tabii ki turna o. Yavaş yavaş saracaksın. Yavaş yavaş sar. Turna Berke'nin balığını kaptı muhtemelen.
Anam.
Turna diyorum, başka bir şey olamaz zaten.
Anam kalamam yandı.
Muhtemelen.
<laughs>
Berke sakin. Güzel bir turnadır inşallah. Bekliyorum evlat. Senden böyle bir hareket beklerdim. Hadi bakalım.
İlk atışta nasip işte.
Orta suda mı geldi o?
Ortası da balığı kaptı abi bu.
Abi tam balığı çekiyordum.
Sakin. Kalama açık olsun, yorulsun balık, tamam. Berke hiç acele etme.
Kopesim gitti, kopes gitti ya. <laughs>
Hiç acele etme. Hiç acele etme.
Yok abi.
Sakin sakin. Sakin sakin.
Sen iyice yut oğlum onu.
Orada gördüm onu.
Büyük mü?
Tam orada parlıyor.
Anam anam ben hiç göremedim. Can diye bastı gitti bir kere.
Tam orada. Oo çok güzel. Aman kalama biraz daha açabilirsin. Önemli değil. Biraz daha açabilirsin kalamayı. Çok az daha. En fazla 5 dakika 10 dakika oynar.
Görüyor musun?
Evet.
Balığı görüyor.
Evet abi.
Berke Paşa.
Evet. Ama nasıl kalama yapıyor?
Ben onu gördüm Berke. Aşağıda.
Git git git. Anam anam anam.
Gitsin gitsin, önemli değil. Gitsin, hiç önemli değil.
Yapmaya kalktık neler oldu.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil paşa. Çek yavaş yavaş.
İlk atışı gördüm abi, ilk atış.
Balık gözüküyor mu?
Abi balık geldi geri gitti şu anda.
Nereye gitti lan bu?
Geri.
Aa baba dur bu.
Aha baba 1 metre var.
Turna ya, çok güzel o.
Kapat.
Evet tam orada Berke. Tam orada.
Ben de gördüm.
Gördün mü evlat?
Gördüm.
Bekliyorum onu. Hiç acele etme Berke. Hiç acele yok.
Yok o yok.
Çok sakin. Onu anca sakinlikle alacağız. İleri doğru gitti gene. Helalim var evlat. Hadi bakalım, bekliyorum.
Yavaş ya abi.
Nefes ver abi.
Evet. Osman kardeş muhtemelen turna aldı bu.
Parlıyor mu ya ben?
Bilmiyorum ne olduğunu ama tam orada bak, gelmiyor. Tam orada kaldı.
Gelmiyor ki.
Yavaş yavaş. Acele yok.
Sen elinle çeksene abi.
Ana.
Elle çekilmez.
Yok abi.
Kopar abi. Takımlar kopar.
Oğlum manyak. Deli.
Ulan nasıl ayna yapıyor bak bak aynayı görüyor musun?
Gelecek Berke. Ne olduğunu merak ediyorum ama turna diyorum sadece. Abi bayağı büyük turna bu.
Ana.
Yok
Bu turna ya da çok büyük kalamar mı Berke? Ama turna turna. Tamam turna. Acele yok Berke. Hiç önemli değil.
Ayna yapıyor ama balık ben.
Allah.
Tadını çıkar evlat, tadını çıkar. Hadi bakalım. <laughs> Çok güzel bir turna.
Fena kalamam geliyor.
Hadi.
Aldım. İlk atışta.
Helalim var. Abi bayağı var ha. Barakuda olmuş. İnşallah alırsın ya Berke.
Ya bu ne yapayım? Tam buraya kadar geliyor. Ya.
Gelecek geri gidecek o. Yapacak bir şey yok. Hiç acele etme. Sen sakin sakin.
Bakacaksın abi onu bak.
Başka türlü gelemez o. Kopar zaten takım.
Turna.
Aa,
Barakuda abi.
Barakuda mı yazıyor.
Ana.
aa bu kadar balık. Bu kadar var ya.
Evet evlat bak tam orada. Yaklaştı. Tam 2-3 metre bir şey kaldı. İnşallah. Berke böyle kamışı bu tarafa çekmen lazım biliyor musun? Yavaş yavaş. Gel.
Arkadan takılmış kuyruktan.
Kuyruktan takılmış bile. Gel hop, sakin sakin. Sakin sakin, önemli değil. Öyle rahat bırak kamışı da.
Sağlam bu.
Kamışın arkasını da sıkma.
Balığı da görmem lazım.
Hadi bakalım.
Vallahi kuyruktan takılmış.
Evet Berke.
Eyvah, şimdi nasıl gelecek bu? Gelmez.
Yavaş yavaş, acele yok. Sakin sakin. Allah Allah.
Hayır, hayır, sen nasıl kepçeleyeceksin bunu?
Ben kepçelerim, sen bu tarafa doğru çekeceksin.
Arkadan.
Böyle evet, ha aynen böyle. Aynen böyle. Evet evet böyle. Devam.
Çok yavaş ya.
Evet bu şekilde bak turnamız burada. İnşallah alacağım. Biraz daha sakin, yavaş yavaş sar. Yavaş yavaş sar. Sar yavaş yavaş.
Kaçamaz abi, o kaçamaz.
Yavaş yavaş sar. Hiç acele etme. Yoruldu zaten. Boyut çok iyi. Mükemmel. Berke saracaksın da boyum yetmiyor. Boyum yet... Aman Allah'ım gitti.
Ya abi gitme, yorul artık.
Gel geri. Gel geri.
O kocaman ya.
Sen Berke'ninsin.
Kocaman balık ha.
Tabii ki.
Çok iyi valla, çok yoruldu.
Yoruldu. İyice yorulacak Berke. Hiç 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 panik yok. Çok güzel.
İşte bunu ben Amerika'da abi tuttum. Barakuda bunun biraz irisiydi.
Evet.
Çekemiyorsun.
Çok yaklaştı finale.
Berke gelecek.
Ekip yok.
Yapacak bir şey yok. Bu kepçeye gelmeden ben hiçbir şey yapamam.
Ya yaklaşmıyor ki.
Yaklaşacak. Sen biraz geriye doğru.
Geldi yaklaş be.
Sen biraz geriye doğru. Sen biraz geriye doğru. Yoruldu zaten.
Tam çekiyorum abi, çekiyorum.
Zaten yoruldu. Yavaş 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 yavaş.
Gel getir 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 alttan.
Aman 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 sakin.
Oo, gelecek.
Sakin sakin sakin. Alacağız onu ya. Hiç acele yok. Acele yok Berke.
Abi bir de şey yapma, seni ortaya alma.
Tam Berke kamış çekeceksin artık, gelmez. Sen geri git.
Çekiyorum işte, çekiyorum.
Sen geriye git bak oraya. Sen geriye git. Sen geriye doğru evlat. İşte bu kadar.
Ya.
İşte bu kadar evlat. Al sana barakuda.
Oo.
Birader.
Harika. Parça çok güzel.
Maşallah maşallah.
Tut kafadan Berke.
Öyle bak, dişleri var.
Sağ, oradan tut. Tut oradan.
Isırır.
Tut tut tut. O senin hakkın.
Ulan ısırır lan.
Sağlam tut.
Isırır mı ısırır mı?
Hiçbir şey yapmaz.
Düşürme lan, buraya kadar çektik aman.
Evet Berke. Şöyle dur. Şöyle dur. Şöyle şöyle. Kendine doğru tut.
Bir dakika, iğneden çıkartacağım.
Kafandan aşağı doğru tut bakayım şunu. Evet barakuda.
Kuyruktan da mı yakalamış?
Kuyruktan yakalamış zaten. Balığa saldırınca.
Öyle mi?
Ama gopesi de bu arada götürmüş.
Yutmuş. Öyle yutarsan gofresi.
Çok güzel bir barakuda ya. İşte bu ya Berke.
Ya vallahi balıklar beni
Şey var ama ha.
Harika bir parça.
çekti.
Güzel mi bu balıklar?
Çok güzel abi.
Oh. Abi et balığı bu.
Bu var ya.
Yemez bu.
Harikasın evlat.
<laughs> Dişlerine bak.
Valla bir poz da ben resim çekin ya.
<laughs> Rast gelsin. Şu anda canlı düşürebiliriz.
Dişlerine bak.
Berke bir fotonu alacağım şimdi, dur. Kardeş kapatıyorum, kusura bakma. Allah'a emanet.
Şu anda onu öyle bir